Bugüne kadar şiddete maruz kalarak yaşamını yitirmiş e, tüm kadınlarımızı da e, bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. E, bugün hep hem ülkemizin hem de dünyanın en büyük sorunlarından bir tanesi kadına yönelik şiddetle mücadele e, biliyorsunuz. Ve biz de bu kapsamda Kadına Şiddetle Dur De kampanyamızı Kulüpler Birliği ile beraber başlatmış bulunuyoruz. E, buraya katılarak şiddete karşı kararlı bir tavır gösteren, ortaya koyan e, spor kulübü temsilcilerimizi ve spor kulüplerimizi de başta olmak üzere hepinize de teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca sözlerime başlamadan önce e, geçtiğimiz hafta sonu Süper Lig'de şampiyonluğunu ilan eden e, Başakşehir Spor Kulübümüzü bir kez daha tebrik etmek isterim. Aslında biz bugün e, spora baktığımız zaman sporcularımızın başarısı arkasında uzun ve disiplinli bir çalışma, karda, kışta, yağmurda, çamurda yılmadan sürdürülen bir mücadele ve takım ruhu var, yardımlaşma ve daha iyi başarma azmi yatıyor. Ve biz de aslında bu sporda zaten var olan bu disiplini, bu mücadele ruhunu, bu takım ruhunu, bu dayanışmayı istedik ki kadınlara karşı olan, yönelik olan şiddete karşı da bunu bir sinerji yakalayarak kadına karşı şiddetle mücadelemizi daha güçlü bir çıtaya ulaştırabilelim. E, sporun, futbolun milyarlarca e, taraftarı var ve taraftarların cezbeden de yönleri altında işte bu dayanışma ruhu, bu ekip ruhu var. Ve iki takımın da oyuncuların sahaya çıkması sonucunda centilmence bir mücadeleye şahit oluyoruz aslında. Ama biz hayata baktığımızda maalesef e, centilmence bir hayat iletişim sahası bulamıyoruz. Yani sporda, oyunda, e, futbol sahasında izlediğimiz bu centilmence yaklaşımların birçoğunu biz hayatın akışında maalesef bulamıyoruz. Futbolcular özellikle gençler tarafından rol modeller ve onların tavırları, duruşları, hayata, e, ailelerine, kadınlara, çocuklara olan yaklaşımları gençlerimizi de etkiliyor, aileleri de etkiliyor. Biz de bu nedenle bu kampanyayı, Kulüpler Birliği'mizle işbirliği içinde olan bu kampanyayı çok önemsiyoruz. E, çünkü biz inanıyoruz ki hem sporda, yani spordaki ahlaki duruşu, e, şiddete karşı olan duruşu biz aile hayatlarımızda da, kadınlarımıza, çocuklarımıza karşı da sergilersek zaten huzurlu ve mutlu bir e, toplumu hep beraber inşa edebiliriz. Şimdi tabii ki kadına yönelik şiddet e, bugün istisnasız tüm coğrafyalarda sergileniyor ve bir insan hakları sorunu olarak karşımızda. Şiddet gelişmiş ülkeler, gelişmemiş ülkeler ya da herhangi bir coğrafya ayrımı yapmıyor aslında. Dünyanın her bir ülkesinde bu var ve her ülke bununla çeşitli mevzuatlar aracılığıyla mücadele etmeye çalışıyor.
Biz her zaman her daim söylüyoruz, şiddet kimden, nereden gelirse gelsin, şiddet bir insanlık suçu, şiddet insanlığa ihanet. Dolayısıyla hiçbir çeşidi, hiçbir gerekçeyle, hiçbir bahaneyle e, kabul edilemez. Aynı zamanda şiddet bir güç değil aslında. Tam tersine bir acziyetin işareti. Konuşmaktan, iletişim kurmaktan kaçınmanın, buna e, başka iletişim yolları deneyememenin bir işareti. Dünyaya da baktığımız zaman her yıl bir virgül dört milyon insan şiddet sebebiyle hayatını kaybediyor. Yine e, verilere baktığımız zaman dünyada üç kadından biri yaşamının herhangi bir döneminde şiddete maruz kalıyor. Bu büyük bir rakam. E, Türkiye için de benzer rakamları konuşuyoruz. Ve her on şiddet mağdurundan yalnızca bir tanesi kolluk kuvvetlerine başvuruyor. Bu demek oluyor ki aslında dokuz şiddet mağduru hiçbir kolluk kuvvetine başvurmamış, hiçbir tedbir önlemi alamamışız. Dolayısıyla biz de ülkemizde bunu önemsiyoruz, şiddeti insanlık suçu olarak gördüğümüz için ve baktığımız zaman da gün be gün bu e, verileri takip ediyoruz. Şiddetle mücadele için önlemler, koruyucu ve önleyici önlemler alıyoruz. Her zaman diyoruz şiddetle mücadelede aslında dört tane önemli aşama var. Bunlardan bir tanesi koruyucu önlemler, önleyici tedbirlerimiz, kovuşturma safhası, bir de politika geliştirmek. Dolayısıyla bu her safhanın ayrı ayrı önemi var. Bir tanesi de farkındalık, bilinç ve politika oluşturabilmek. E, yaptığımız çalışmalar sonucunda son on sekiz yılda ilk, e, kadın cinayetleri konusunda ve kadına karşı şiddet konusunda e, belli bir e, azalmayı görüyoruz. Baktığımız zaman yine iki bin yirmi yılının ilk altı aylık döneminde kadın cinayetlerinin geçen yılın aynı dönemine oranla yüzde otuz dört azaldığını görüyoruz. Bu yılın Haziran ayıyla geçen yılın aynı dönemi mukayese edildiğinde de kadın cinayetlerinde yüzde on sekiz oranında bir azalma var. Ama bizim için her can kıymetli, her can biricik. O yüzden e, azalmalar olsa dahi biz istiyoruz ki bir tek canımızı kaybetmeyelim şiddetle. E, ve bu içinde önemli olan hem aile içinde hem de kadına yönelik olan şiddet olaylarında mücadele kapsamında e, bu tedbirlerin çok büyük bir önemi var. Uluslararası verilere baktığımızda Türkiye'nin durumu diğer ülkelere kıyasla e, daha e, Türkiye'nin durumu daha iyi olsa da demin de belirttiğim gibi bir tek canın bile bizim için çok önemli. Bir baktığımız zaman Amerika Birleşik Amerika Birleşik Amerika A B D'de e, milyonda yirmi bir kişi, yani bir milyon insanda yirmi bir kadın e, kadına şiddetten dolayı, kadın cinayetinden dolayı vefat ediyor. Bu oran Hindistan'da on dokuz, Arjantin'de on üç, Kore'de dokuz, Türkiye'de ise milyonda beş ile altı arasında seyrediyor. Bizim Yegane amacımız, tek amacımız bu rakamı en düşük seviyeye indirebilmek, tamamıyla yok edebilmek. Çünkü biz inanıyoruz ki hedefimiz tek bir kadının dahi şiddete maruz kalmadığı huzurlu bir toplum inşa edebilmek. E, bu mağduriyeti de her zaman belirtiyoruz. Kadın erkek ayrımı yapmadan, cinsiyet ayrımı yapmadan yapmayı önemsiyoruz. Sonuçta mağdur, mağdurdur. Ama biz baktığımız zaman mağdurların daha çoğu kadın olduğu için kadına yönelik şiddetle üzerinden konuşuyoruz. Yoksa önemli olan şiddete uğrayan kadın olsun, erkek olsun, çocuklarımız olsun, toplumun her kesimini devlet aracılığıyla koruyabilmek. Ve biz bir ülkeyi, bir toplumu büyütmenin en önemli yolu da sağlıklı toplumlar, sağlıklı aileler inşa edebilmek olduğuna inanıyoruz. Ailenin muhafazası için de kadının da erkeğin de bütüncül olarak huzurundan geçiyor ailenin huzuru. Ve sorunların çözümü de aslında kadının ve erkeğin karşılıklı iletişim kurabilmesinden geçiyor. Dolayısıyla kadının ve erkeğin huzurunu temin edebildiğimiz zaman aile içinde biz inanıyoruz ki toplumun da huzurunu, toplumun da kalkınmasını sağlayabileceğiz. Ve biz e, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde hükümet olarak da bakanlık olarak da on sekiz yıldır bunun temini için çalışıyoruz. Her zaman diyoruz güçlü toplum, e, güçlü bir, e, güçlü aileler güçlü toplumu inşa ediyor. Ve kadına yönelik şiddetle mücadele kapsamındaki çalışmalarımız dört safhattan oluşuyor. Bir tanesi mevzuatın uygulanması, etkin uygulanması, gerektiğinde güncellemelerin yapılabilmesi, şiddet mağdurlarının korunması ve desteklenmesi, toplumsal farkındalığı ve bilinci yükseltme, bir de tabii ki buna dair etki analizlerini, araştırmaları ve veri entegrasyonunu sağlamak. Dolayısıyla bütün e, sistemi biz dört temel eksen üzerinden yürütüyoruz. Mevzuatın etkin kullanımı sayesinde bugüne kadar ciddi bir mesafe kaydettik. Her zaman diyoruz tabii ki bir mesafe kaydettiyse, kaydetsek de daha iyisi, daha güzeli mümkün. E, yasalarda, kanunlarda her daim güncellemelere açık her hukuki metin. Dolayısıyla toplumun ihtiyaçları doğrultusunda biz bu hukuki metinleri de ihtiyaçlar doğrultusunda güncelliyoruz. E, hepimize ve biz e, altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun kapsamında bakanlık olarak da kamu davalarına müdahil olup hukuki süreci de takip ediyoruz. Bütün davalarda, geçtiğimiz davalarda hep müdahil olduk. Emine Bulut davasında yine geçtiğimiz gün e, canımızı yakan Pınar Gültekin davasında da yine yakından takip edeceğiz, müdahil olup davayı. Ee, diğer bir çalışma alanımız ise kurumsal kapasitelerimiz. Kurumsal kapasiteden kastımız bir şiddet önleme ve izleme merkezlerimiz var. Bizim kısaca ŞÖNİM diye bildiğimiz ve kadın konuk evlerimiz var. Şu anda ŞÖNİM son iki yıldaki çalışmalarımızla beraber artık her ilimizde bir ŞÖNİM var. Dolayısıyla seksen bir ilimizde ŞÖNİM mevcut. yüz kırk beş tane de kadın konuk evimizle biz kadınlarımıza, çocuklarımıza ve erkeklerimize hizmet ediyoruz. Ben burada şu yanlış algıyı da düzeltmek isterim. İnsanlar şönimlerin yalnızca kadınlara hizmet verdiğini sanıyor ama doğru değil.
Merkezlerimiz erkeklere, çocuklara, kısacası şiddet mağduru olan herkese hizmet veriyor. Dolayısıyla e, çoğunlukla kadınlar maruz kalsa da şiddet bütün insanlara yönelik. Dolayısıyla şiddete maruz kalan tüm insanlara biz şiddet önleme ve izleme merkezlerimizde, şönemlerimizde hizmet vermeye devam ediyoruz. Kadın konuk evlerimiz de önemli bir kurumsal kapasite ve bu evlerimizin ve merkezlerimizin hem nicelik hem de nitelik olarak kapasitesinin artırılması yönelik olarak da çalışmalarımızı yürütmekteyiz. Yine bugün e, İçişleri Bakanımız da bir tweet atmıştı. E, KADES diye bir uygulamamız var. İçişleri Bakanlığımız tarafından da geliştirilen. Bu KADES uygulamasını da mobil uygulamasını da destekliyoruz. Bu uygulamayla da e, kadınlarımız daha kolay bir şekilde ihbarda bulunup polisle, e, polise hemen ulaşabiliyorlar. Yine bizim bakanlığımız bünyesinde Alo yüz seksen üç hattımız aracılığıyla da kadınlarımıza rehberlik ve danışmanlık hizmeti vermeye devam ediyoruz. E, bu sürecin en önemli e, konularından birisi Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve bizim bakanlığımız arasındaki veri entegrasyonunu sağlayabilmek. E, geçtiğimiz yıllardaki, e, yani bu zaman zaman e, bu veri akışından kaynaklı sorunlar yaşanabiliyordu. Şu anda e, Adalet Bakanlığımızın U Y A P, Emniyet Genel Müdürlüğümüz Polnet ile veri sistemi entegrasyonunu tamamladık hamdolsun. Ve inşallah e, diğer kısımları da entegre ederek bu bilgi akışlarını da daha hızlı bir şekilde yapma, yap, yapıyoruz. E, tabii ki kadına yönelik şiddeti bitirmek istiyorsak, azaltmak ve bitirmek istiyorsak bütün kurumların topyekun bir mücadelesi gerekmekte. Burada sadece kamu kurumları değil, özel sektörün, sivil toplum kuruluşlarının, akademinin ve medyanın da e, el birliğiyle, işbirliğiyle bunu çözmemiz lazım. Burada medyanın çok büyük bir önemi var. Çünkü kadına şiddetle ilgili olan bütün durumların, haberlerin yansıtılma dili bile aslında ondan sonraki karşılaştığımız şiddet vakalarının seyrini çok değiştiriyor. O yüzden burada medyaya çok büyük bir sorumluluk düşüyor. Bizler kadar, kamu kurum kuruluşları kadar, akademi kadar medyanın dili, medyanın haberleştirme yolları çok önemli. Ee, biz bütün bunları da göz önüne alarak geçtiğimiz yirmi beş Kasım'da Bakanlığımız, Adalet ve İçişleri Bakanlığımız, Milli Eğitim ve Sağlık Bakanlığımız ve Diyanet İşleri Başkanlığımızla bir araya gelerek ilk defa yetmiş beş maddelik çok kapsamlı bir koordinasyon planı hazırladık. Ve e, iki bin yirmi ve yirmi bir yıllarını kapsayan bu koordinasyon planımızda e, saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendinin teşrifleriyle geçtiğimiz yıl yirmi beş Kasım'da imzaladık. E, bu kapsamlı planı devreye soktuğumuzda e, mevzuattaki bazı eksiklikleri veya uygulama hatalarını da çözmüş olacağız inşallah. E, çünkü biliyoruz ki e, kanunlar, mevzuatlar ne kadar e, iyi yapılırsa yapılsın, uygulamadan kaynaklı zaman içinde hatalar da oluşabiliyor ya da uygulamada yorumlamalar da değişebiliyor. Dolayısıyla biz bu e, Koordinasyon planını tamamladığımız zaman o bahse konu bütün sorunları da çözmüş olacağımıza inanıyoruz. Diğer bir konu da risk analiz modülünü geliştirdik. Bu modül aynı zamanda şiddete tekrar maruz kalma ya da can güvenliği tehlikesi yüksek olan mağdurları zamanında tespit etmek için kullandığımız bir sistem olacak. Ve böylelikle de veriye dayalı bir risk değerlendirme ölçeği de geliştirmiş olacağız. Yakın zamanda bu risk modülümüzün de pilot analizlerine başlamış olacağız. Ee, tabii ki ben burada en önem verdiğim konu, kamu kurum kuruluşlar, akademinin haricindeki en önemli verdiğimiz konu farkındalık oluşturmak. Toplumdaki bu bilinci yükseltebilmek. Toplumsal bir sorunun çözümü aslında e, bizim bu yasama, yürütme, yargı erklerinin dışında toplumdaki bu farkındalığı yükselterek mi, mümkün. E, ve biz de bu toplumsal farkındalığı yükseltmek için çabalıyoruz. Bugün burada e, Berna Başkan'ın da inisiyatifiyle oluşmuş e, bu birliktelik de aslında bu bilincin bir örneği. E, bizim tabii ki bakanlıklarımızla imzaladığımız protokoller var. Yine e, saygıdeğer hanımefendiyle beraber e, Emine Erdoğan hanımefendi öncülüğünde koordinasyon planımızla birlikte bir mercan seferberliği başlattık. Bu mercan seferberliğini önemsiyoruz çünkü bu mercan seferberliği aslında sadece kadına yönelik şiddetle mücadele içeren bir seferberlik değil. Bu aynı zamanda kadınlarımızın kendi hikayelerini yazabilmek için fırsatlar sunmayı, başarı hikayelerini ortaya koymayı, annelik rolünü güçlendirecek politikalar geliştirmeyi, karar alma mekanizmalarında daha öne çıkabilmelerini sağlayacak tedbirler almayı ve teşvikler sunmayı ve sosyoekonomik açıdan kadınlarımızı hem eğitimde, sağlıkta, istihdamda, girişim, girişimcilikte desteklemeyi hedefleyen bir seferberlik. Ve bugün bizleri bir araya getiren bu kampanyada bu Mercan Seferberliğin alt e, programlarından biri oldu aslında. Ve istiyoruz ki toplumsal şuuru uyandırmaya el ele vererek beraberce başarabilelim. E, kadına şiddetle mücadelede demin Berna Başkan çok güzel ifade etti. Biz kadınlar çok konuştuk bu konuyu. Her daim de konuşuyoruz. Ama fark ettik ki biz kadınlar konuştukça iletişimin ayakları var. Kadın kadınlarla konuşuyor ama iletişimde galiba erkeklere anlatma konusunda e, daha aktif olmalıyız. Ve asıl konuşması gerekenler de erkekler olması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü bu meselede aslında fark edilmeden kadınlardan daha çok e, eşlerine, e, kadınlara, kız çocuklarına, çocuklarına iyi davranan erkekler zedeleniyor. Çünkü neden zedeleniyorlar? Çünkü bir caninin, hunharca bir katilin yaptığı yüzünden bütün bir erkekler İtibar kaybına uğruyorlar. Herkes o gözle bakılmaya başlanıyor. Erkeklerle e, erkeklerin böyle bir şiddet temayülü olduğuna dair bir algı oluşturuluyor. Oysa ki bu kesim de çok azınlıkta erkekler içinde. Dolayısıyla kadına yönelik şiddetle mücadele aynı zamanda erkeklerin de içinde olması gereken, erkeklerin de bu süreçte tavır alması gereken bir durum. Dolayısıyla kadına şiddete dur diyen erkeklerin olması bu mücadelede kadın erkek demeden hepimizin daha başarılı olması için olmazsa olmazlarımızdan birisi. Çünkü bizim nihai gayemiz aslında tek bir insanın dahi şiddete kurban gitmemesi. Bunun için de tüm kamu kurumlarının, sivil toplum kuruluşlarının, siyasi partilerin destek vermesi gerekiyor. Şiddet ideolojilerin üstünde, siyaset üstü ve bir konu, bir insanlık meselesi. Dolayısıyla insanlık bir, bu mücadelenin önümüzdeki en önemli nedenlerden, engellerden bir tanesi de bu konunun zaman içinde baktığımız zaman, durumlar bazında baktığımız zaman da e, konunun ideolojik yaklaşılması. Yani şiddete uğrayanın kimliği üzerinden tavırlar değişiyor. Ama şiddet her daim mağdur mağdurdur. O yüzden bu konuda bizim ideolojiler üstü ve siyaset üstü bir yaklaşımla, bir tavırla mücadele etmemiz gerekiyor. E, dolayısıyla da geçen hafta biz bu farkındalığı sağladığımız zaman, seksen üç milyon tek yürek olduğumuz zaman e, bu konuda büyük bir başarı elde edebileceğimize de inanıyoruz. Geç, dün işte geçtiğimiz gün Pınar Gültekin, gencecik bir kızımızı kaybettik. E, kim bilir onun geleceğe dair birçok hayalleri, birçok umutları vardı. Ben kederli ailesine bir kez daha başsağlığı diliyorum. E, diğer kadın cinayetlerinde olduğu gibi bu cinayeti de lanetliyoruz hep beraber. Yiten can bizim canımız, bizim e, fidanımız. Dolayısıyla bakanlık olarak biz bu davaya müdahale olacağız ve katilin en ağır cezaya e, çarptırılması için de e, sürecin takipçisi olacağız. Şiddet her zaman bizim kırmızı çizgimiz. E, bu eksiklik, e, kırmızı çizgideki bir eksiklik olmasının bütün faturasını aslında tüm toplum olarak ödüyoruz. Dolayısıyla ben burada bir kez daha tüm kamu kuruluşlarımızı, e, S T K'larımızı, kanaat önderlerimizi, siyasi partilerimizi ve tüm vatandaşlarımızı ve medyamızı kadına şiddete dur demeye davet ediyorum. Bu konuda toplumsal farkındalığın arttırılması, yediden yetmişe tüm bireylerin bunu bir hayat düsturu, bir ilke haline getirilmesinin önemini bir kez daha vurguluyorum. Hep biz yirmi beş Kasım'larda kadına şiddete yönelik mücadelemizi devam ettiriyoruz. Bugün bu Kulüpler Birliği'nin bu çalışması bu anlamda çok Önemli. Çünkü sadece yirmi beş Kasım'da olmuyor cinayetler. Sadece yirmi beş Kasım'da şiddet olmuyor. Hayatımızın her anında şiddetle karşı karşıyayız ve bunun için de bu toplumsal bilinci, şuuru yükseltmemiz gerekiyor. Şiddetle bir gün değil, her gün mücadele etmemiz gerekiyor. Ee, bu fırsatı verdiği için de ben hem Kulüpler Birliği'ne hem de Berna Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Ee, kolay bir yol değil ama hep beraber bunun da üstesinden geleceğine inanıyoruz. Şiddete dur diyeceğiz hep beraber inşallah. Sağ olun, var olun.